Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Çok teşekkürler.
Tebrikler Hüsnü. Nasıl şarkılar, yarışmacılar bu akşam beğeniyor musunuz? Harikalar gerçekten. Hüsnü yine bu heyecanı, gözleri kararıyor Hüsnü.
Ya e, bu şarkı benim için çok değerli.
Öyle mi?
Evet. Yani çok çok anısı.
Var mı anısı? Peki, bakalım jüri üyelerimiz ne düşünüyor? Ben de merak ediyorum esasında.
Neymiş anısı?
Anlatacak mısın?
Ya e, böyle özel size anlatsam sonra, yani böyle canlı yayında falan <laughs> anlatmasam.
Ama onlar bizden, hepimiz biz bir aileyiz, kocaman bir aileyiz. Yani ne olabilir ki altta? En azından bir sevdiğin kız vardır, bir şey olmuştur, alıp başını gitmiştir.
Yok, kesinlikle.
Güle güle yenisi gelir.
Hayır, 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 hayır.
Aman hadi be sen.
Hayır, kesinlikle. <laughs>
Hiç ardına düşme.
Bülent Hanım,
Hayır, hayır, kesinlikle.
Ben...
Kesinlikle.
onunla ilgili yazılan e, bizlere gelen bilgilerde e, çok eşinden dostundan yanlış gördüğünü, çok ezildiğini ve bu yarışmaya da girip onlara kendisini ispat etmek için burada olduğunu zannederim.
Kim?
Yalnızım dostlarım galiba o yüzden olsa gerek mi?
Ah, zor.
Öyle biraz ızdıraplıymış yaşamı.
Aa.
Yani geçmişi ve yaşamında çok ızdıraplar çekmiş. Bu
Öyle bir şey söylediniz ki
Ne, neden,
şarkı onun, evet.
gözleri yaşardı Ebru.
nasıl çekmiş?
O kadarını bilmiyorum.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
O kadarını yazmamışlar kağıda ama onunla ilgili bilgi de.
Şöyle bir şey var ki bakın, ben yapmış olduğum bestelerimin yüzde yetmişini, seksenini ya yaşadım ya da yanımda yaşandı. Gerçeğe dayalıdır. Fakat hepsini söylemek durumunda değilim neden yaptığımı. Fakat bazılarını söylüyorum. Ee, gerisi de yüzde yirmi de olması gereken evet ve yanlış, yanlış ve doğru ile ilgili bazı filozofik notlar vardır. Onları anlatmak isterim. Bazı e, hikayeler anlatılamayabilir. Benim bestelerimde de anlatmadığım hikayelerim var tabii. Sanıyorum öyle bir şey bu. Değil mi Hüsnü?
Bir dahaki haftaya
Evet, aynen.
Haklısın.
Orhan Bey burada olmayabilir. Şimdiden hazırlıklı olun.
Neden?
Tabii.
Efendim.
Tabii.
Biz gönlümüzle buradayız.
E Sevim onun yuvasını yapmayacak mı zannediyorsunuz? Sen yüzde yirmiyi bana söylemedin mi herif diye.
Eyvah eyvah.
Yok, şüphesiz. E, bestelerimin,
Eyvah eyvah.
O yüzde yirmiyi bilmemiz lazım Orhancığım.
evet, <laughs> o bestelerimin e, büyük çoğunluğunda gerçekten Sevim Hanım'ın rolü son derece büyük, etkisi çok büyük. Çünkü biz çok yoğun duygular yaşadık.
Sen yüzde yirmiyi söyle kardeşim, bırak şimdi yüzde sekseni ya. Yüzde yirmi ne oldu?
Efendim, efendim.
Yüzde yirmide Sevim var mı yok mu?
Ee, onlar da Yaradan'la benim aramda sır olarak kalsın.
İyi o zaman sen göreceksin. Haftaya görüşürüz hayatım.
Teşekkür ederim. Berhudar olunuz.
Yani bu yarışmaya girmesindeki en büyük nedenlerden birisinin kendisini ezenlere karşı e, ispat diye bir şey yazılmış seninle ilgili.
Evet, bir kalbi kırılmış.
Ben öyle okudum.
E, zannederim ondan mı ağladın? Öyle bir şeyler oldu galiba.
Ya e, şarkı hem ya nasıl anlatayım yani? Her okuduğumda işte hem sahnede olsun hem işte çalıştığım yerlerde olsun. Ya işte.
Anlatamıyor. Anlatamıyor. Peki. Nasıl buldunuz yorumunu Ebru Gündeş?
Şimdi İbrahim Tatlıses şarkıları, Bülent Ersoy şarkıları, Kibariye şarkıları. Ee, çok özür dilerim bu konuda e, çok fazla mütevazi olamayacağım ama Ebru Gündeş'in okuduğu şarkılar, e, Sibel Can'ın okuduğu şarkılar tehlikeli şarkılardır.
Tabii ki.
Çünkü onlar hakkını vererek okudukları için ondan sonra mukayese etme şansı kalır. Şimdi bu da İbrahim Tatlıses gibi bir sesten,
Evet, evet.
Defterini dürdüğü şarkılardan değil mi?
evet, tamam mı? Evet, defteri dürülmüş şarkılardan.
Ama şimdi ben orada bir şey söyleyeceğim.
Defteri dürülmüş şarkılardan.
Eğer biz bu büyük sanatçıların şarkılarına defteri dürülmüş dersek bu yarışmada şarkı bulamayacağız.
Biliyoruz, evet, öyle bir tarafı var ama
Yani öyle de, ve hepsi çok korkuyorlar o yüzden.
Şimdi bakınız şöyle bir şey var yalnız.
bazı yer, çok özür dilerim.
Pardon, pardon efendim. Ee, sizin esasında e, zat halinizin sırasıydı. Ben e, bağışlayın e, atıldım.
Estağfurullah.
Ee, şimdi o eserin defteri dürüldü derken o, o beyefendi e, icra, icra kapasitesi namütenahi, artık erişilmez bir durumda biliyorsunuz.
Tabii ki.
Öyle okur yani.
Tabii ki.
Öyle bir heriftir o. Ama şimdi aynı randıman, aynı icra kapasitesini tabii insan bekliyor. Çünkü duymuş o nerede neler yapacağını, e, nasıl e, efendim e, bir icra, e, evet.
Tize çıkacağını.
Yani o tizlerdeki hakimiyeti veyahut e, e, şarkının genelindeki o, o hali, tavrı bilindiği için hani burada da bunu yapardı bizimki.
Diye.
Bu şurada bunu yapmadın sen, ah görüyor musun falan diye kendi kendimize konuşabiliriz.
Evet.
Veya insanlar konuşabilir. O bakımdan, yoksa
Ama söylemesinler diye bir şey yok herhalde,
Hayır.
seni
Tabii ki,
değil mi?
hayır hayır senelerce e, e, merhum Zeki Müren Beyefendi efendim e, ve ben biliyorsunuz birbirimizi pek sevmezdik ama saygı duyardık.
tabii ki.
Hı.
E, Bir e, yarışma e, şeydi, bir e, Hürriyet gazetesinin kelebeği ve e, ben e, ödül töreninde ben hanımlardan aldım, beylerden de Zeki Bey.
Ödül töreni mi? Kelebek.
Yan yanayız. Efendim e, o kadar kıymetli, çok o, ismiyle müsemma zeki bir e, e, şahıstı. E, efendim Hemen e, işte insanlar alkışlıyorlar falan. Ödüllerimizi beraber aldık ikimiz. Orhan Bey'le şimdi nasıl çıkıyoruz? Onunla da öyle çıkmıştık el ele. Efendim e, dedi ki şarkı istediler. Ve o kadar önemli bir insan kendisinin meşhur etmiş olduğu bir şarkıyı da isteyebilirdi. Ama o o zaman e, Bahar'ı Bekleyen meşhur etmiştim ben.
Sizin şarkınız. Evet.
Efendim Bahar'ı Bekleyeni okuyalım dedi. Ve onu okuduk. Ondan sonra da bana dedi ki ben bu şarkıyı kaset okumak istiyorum. Ee, ne dersiniz e, Japon orkidem? Japon derdi bana, Japon orkidesi derdi. Efendim e, tabii Japon falan diye içinden hiç sevmezdi. O ayrı mevzu. Olsun, o kadar olabilir. Efendim e, aman efendim estağfurullah dedim. Ben okuduktan sonra beyefendi de okudu. Beyefendinin okumuş olduğu bir eser vardı. Sonra bir e, bayram e, zamanı kendilerine saygılarımı arz edip bayramını kutlamak için aradım. Efendim ben kasete giriyorum. Böyle böyle bir e, eseri siz okumuştunuz, son noktayı koymuştunuz ama saygısızlık olarak addeder misiniz? Ben de okumak istiyorum. Ne münasebet, tabii ki en güzel şekilde okuyacaksınız muhakkak ki sormanız bile büyüklük dedi. Yani böyle paslaşmalarımız olabilir.
Olabiliyor diyorsunuz. Evet.
Tabii e, şimdi e, nereye getireceğiz lafı?
Peki ben bir şey söyleyeceğim.
Bu okunmuş.
<clears throat> Baharı bekleyen kumrular gibi.
Evet.
Acaba bugün bize söyleme ihtimaliniz var mı? Yani ben çünkü eminim çok istiyor izleyiciler.
Var olun, var olun. İnşallah, İnşallah ilerleyen zamanlarda bir şey, belki bir bir şey olur, bir şey bir şey olabilir.
Belki Bülent Hanım bu tip esasında emrivakilerden hoşlanmaz ama belki, belki evet.
Efendim, e, bakalım, bakalım duruma göre. Şimdi e, zordur. Zeki Müren Beyefendi gibi e, bir e, ustan, ustadan sonra icra etmek zordur. E, tabii e, benden sonra da birileri de mesela okudular ama e, o kadar bilmiyorum. Zordur yani.
Zor bir şey tabii ki ama cesaretlendirirseniz çok sevinirim.
Zordur. E tabii ki, tabii ki, tabii ki okudu ama okudu şimdi kötü mü oldu?
Korkuyorlar çünkü. Defteri dürüdüm. Evet.
Asla değil.
Asla kötü olmadı.
Ah, bu çok güzel.
Asla değil. Ee, insanın ağzı çarpılır.
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim gayet de güzel okudu. İlk defa e, sayın e, efendim neydi bu çocuğun, bizimkinin adı neydi? Tatlı Ses. Ben de bunak Melahat. E, tatlı Sesinden önce dinlemiş olsaydık ayaklara kalkardık. Ama tek dezavantajı tatlı sesten sonra okuduğu için olabilir, o da belki.
O da bir.
Belki yani e, Güzel okut.
Çok teşekkür ediyoruz.
Güzel.
Teşekkürler.
Orhan Bey bir şeyler söylemek istiyor bu konuda.
Biraz dalıp fazla konuşmuş olabiliyoruz diye endişe duyuyorum. Zamanımızdan dolayı pek fazla e, zaman çalmayalım diye ama şunu söylemek istiyorum. Defteri dürülmüş diye düşünmeyin. Eserler sevenlerin ve icracıların ve özellikle iyi yorumcularındır. Ve sevilen eserler, klasikleşmiş eserler asırlarca kalabiliyor. Bir eserin klasik olması için de elli sene lazımdır ortalama olarak. Yani Hafız Burhan'ın okuduğu Her Yer Karanlık. Hafız Burhan onu acayip güzel okumuştu. Ve ama Hafız Burhan'dan sonra Her Yer Karanlık o kadar çok güzel okuyanlar var ki ve yine de olacak.
Hamiyet Hanım.
Dolayısıyla eserlerin mutlaka daima çok iyi yorumcuları olacaktır. Onun için defteri dürülmüş diye noktayı koymayalım. Yarışmacı kardeşlerimize bunu özellikle söylemek istiyorum. Böyle düşünerek eser seçimini istedikleri gibi yapamamaz durumda olmasınlar. İstediği eserleri okusunlar ve en sevdiklerini ve en iyi okuduklarına inandıklarını okusunlar diye tavsiye ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii okusunlar da acaba dinle e, burada karar merci olan e, hepimizin de e, aynı şekilde, hepimiz için de aynı şey geçerlidir. Halk.
Doğru.
Halk aynı tarzı alamazsa diye söyledim ben. Yani o bakımdan dezavantaj olur mu acaba babında söyledim.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Anladım.
Yoksa herkes her şeyi okuyabilir. Kimsenin tek elinde değildir.
Sevgili Bülent'ciğim, zaten arkadan halkımızın da oyları gelip oylarını bildiriyor.
Ee, canım. İşte ben de onun için hani oylarda acaba bir e, aksama bir şey olabilirse, e, çünkü değerli bir çocuk
Zaten bildiriyor. Halkımız notlarını bildiriyor.
Evet.
konservatuvardan e,
Ama genelde Bülent Hanım şey yapıyorlar. Sevdikleri şarkılar olunca izleyiciler, evet, onu da destekliyorlar.
öyle mi? Ben onu bilemiyorum. Yani ben e, onu çok e, tuttuğum ve beğendiğim, sevdiğim için yara almasın babında hami olur tarzda söylemeye çalışım, o, çalıştım.
Peki.
Oysa ki e, kim okursa okur tabii ki, eserler herkesin efendim.
Anlıyorum. Teşekkür. Tamam. E, yukarıdan uyardılar. Hemen notları alalım. Bu arada yorumlarımızı da yapalım Armağancığım.
E, Hüsnü'deki en büyük sorun kendine güvenmiyor.
Hmm.
Çok güvensiz ve ürkek duruyor. Sahnede de öyle. Çok ürkerek şarkı söylüyor. Çok ürkerek çıkıyor böyle çok çok tedirgin duruyor. Niye öyle duruyorsun?
Yok, bugün e, biraz tedirgindim ya.
Bugün?
Biraz tedirgindim.
Bugün bir şey mi oldu sizde?
E, sonuçta yani sizlerin karşısında piyano çalacağım.
Ama biz her gün buradayız.
Piyano, piyano çaldığım için
Her hafta buradayız biz.
Nöbetçi eczane gibi
Ama yani
diyor.
oturuyoruz zaten burada.
e, enstrüman çalmak çok farklı.
Sizlerin karşısında piyano çaldığım için böyle gerildim, heyecanlandım diyor.
Ha, çalmasaydın o zaman.
<laughs> Yani.
<laughs> Peki.
Bir daha çalma çocuğum.
Ama sen hep öylesin Hüsnü. Hep böyle bir tedirginsin, bir huzursuzsun. Hep böyle acaba şimdi bu adımı atacağım ama bir dakika yanlış olur geri çekeyim. Hep öyle bir tavrın var senin.
Hemen notu da alalım bu arada. Ebru Hanım sizden de alalım.
Sekiz.
sekiz verdi Armağan Çağlayan. Orhan Bey dokuz verdi Ebru Gündeş.
Sekiz.
sekiz, sekiz. sekiz.
E, son bir şey, enstrüman çalmanın son derece büyük yararı vardır. E, çalabilene ne mutlu. Devam et Hüsnü. Ben de sekiz diyorum.
İki tane sekiz, bir, üç tane sekiz, bir tane de dokuz var.
Teşekkürler, çok sağ
Oldukça yüksek puanlar. Tebrik ediyoruz. Reklamlardan sonra harika şarkılar var. Görüşmek üzere.